Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Ee, haftamız güzellikler getirsin hepimize inşallah. Evet, Oğlak Burçları için kapattığım falımı yorumluyor olacağım. Evet, Oğlak Burçları, e, kalbinizde niye bu kadar bir şeyleri büyütüyorsunuz ya da sıkıntı yapıyorsunuz? Bir takım şeyleri böyle kalbinize o kadar yer etmiş ki sanki e, çok fazla da kimseyle paylaşamıyorsunuz bazı şeyleri. Böyle içinize atıyorsunuz. Belki de insanları üzmemek için e, her şey böyle e, sanki güllük gülistanlık gibi davranıyorsunuz. E, bu size ba- bayağı bir ağır yük bırakıyor. Yani e, biraz belki paylaşmanız gerekiyor yüklerinizi. Bazı planladığınız işlerde aksilikler çıkabilir. Bunlara dikkat edin. Yani işinizi şansa bırakmayın. Ee, inanın bir takım şeyler yoluna girecek. Ee, ama dediğim gibi kontrol edin, işinizi şansa bırakmayın. Bazı konularda bir takım aksilikler yaşayabilirsiniz. Ee, devlet dairesiyle işi olanlar varsa sanki onunla ilgili güzel haberler alacak. Burnu böyle biraz büyükçene, yüz kısmı böyle kemikli bir erkekle ilgili bir e, kavganız mı var, atışmanız mı var, e, atışmanız mı var bilmiyorum ama birinin size bir kırgınlığı var. Bu bir erkek. Sanki size kızgın ve kırgın. Ya da siz böyle biriyseniz birine karşı bir kırgınlığınız var. Bazı maddi konularda aileler arasında bir takım çatışmalar var. Bu paylaşım olabilir, bir takım e, mal mülkle ilgili olabilir. E, bununla ilgili sanki e, şeysiniz, mesafelisiniz bu kişilerle. Bir türlü paylaşamayan, paylaşılamayan bir şey var. Yani tekerlekli sandalye gibi bir şey çıkmış. Bilmiyorum sizin böyle birisi var mı hayatınızda ya da tekerlekli sandalyeyle ya da böyle bir rahatsız olan birisi, hastane ile ilgili işleri var. Ee, evet, değişik çıkmış. Yani sizden uzakta olan birisiyle ilgili içinize bir şey sanki böyle oturmuş. Ee, göremiyorsunuz ya da kırgınlığınız var bu kişiye. Ama bu kişiyle aranızda bayağı bir yol var. Size yakın olan bir şey, biri değil yani. Atıyorum siz Ankara'da oturuyorsanız bu kişi Ankara'da oturmuyor, İstanbul'da oturuyor. Ya da yurt dışı da olabilir. Bir takım şeyler var. Yani kırgınlıklar var aranızda.
Yerli bir zamanda seviniyorsunuz. Ee, yani çok e, zorluklar çekmişsiniz sanki gerçekten. Ama bu zorluklar hani bir iki aylık falan bir mevzular değil. Sanki uzun zamandan beri bayağı bir sıkıntı yaşamışsınız. Hiç bitmeyecek gibi geliyor size. Ama gerçekten onlar artık o kadar böyle hafifliyor ki sonunda hani bir şey bir e, nasıl tepeye doğru e, hızla tırmanacaksınız. Artık yorulmuşsunuz gerçi, bayağı dişinizle tırnağınızla bir yere geleceksiniz. E, ya mutluluğu elde ediyorsunuz ya parasal anlamda ya da başarı anlamında. E, yani sonuçta düzlüğe çıkacaksınız. Konunuz her neyse. Bayağı bir e, ödün vermişsiniz ama. Kim birisi size sanki böyle bir e, zorluk çıkarıyor. Yani hayatınızı zorlaştırıyor, işte yükleri size veriyor ya da ne bileyim yanınızda olan biri sanki belli belli bile değil yani bir var bir yok, dengesizlik yaşadığınız bir ilişkiniz varsa bu ilişkinizde de sanki böyle tamamen ayrılma noktasına geleceksiniz. Ee, belki de o kişi bulunduğunuz yerden uzaklaşıp gidecek ya da siz bulunduğunuz yerden uzaklaşıyorsunuz. Yani bayağı bir uzak yerlere yani savruluyorsunuz resmen. Zaten bu ilişki size de çok bir şey katmıyor açıkçası. Gözünüzle ilgili problem varsa buna dikkate alın. Sanki bazılarınıza göz kontrolü var ya da işte gözünüzde problemler var, önemsemiyorsunuz. Gideceksiniz ve yani atıyorum gözlük kullanmıyorsunuz. Gideceksiniz, gözlük kullanmaya başlayacaksınız. Yani gözle ilgili problemleri olanlar bunu dikkate alsınlar ve şey yapsınlar, önemsesinler yani. Bakın biriyle tartışmaya girebilirsiniz. Bu konuda dikkatli olun. Alttan alın. Yani o kişiye karşı yani o, onun biraz huyu ya da yapısı öyle. Yani ona karşı biraz bence e, mesafe uzaklaşın oradan. Eğer bulunduğunuz yerde gidebiliyorsunuz uzaklaşın. Kav, kavga etmeyin yani. Biraz vazgeç şey kavga durumu enerjisi oluşmuş aranızda. Buna karşı dikkatli olun. Hüseyin, e, Hüseyin, Hasan öyle isimler var. Hasan, Hüseyin öyle isimlerden böyle haberler var. E, bazılarınız için de sanki böyle bir e, hamile haberi duyacaksınız. Belki eşiniz öyle bir erkek çocuğu var. E, Bakın burada da çıkmış kalp, yani o hani e, fincanda söyledim ya ilk başta, kalp böyle artık sıkılmışsınız, bunalmışsınız, pek, pek kimseye anlatamıyorsunuz. Ama artık gerçekten ferahlıyorsunuz. Yani bir sürü sıkıntı yaşamışsınız, içinize atmışsınız. Yani bunun için e, insanlara anlatıp ağlamamışsınız. Ama artık ferahlama zamanı, gerçekten kalben istediğiniz şeyler oluyor. Bunu da hak etmişsiniz açıkçası. Bayağı bir sıkıntı olmuş hayatınızda. Hanenizde bir takım koşturmalar var. Camiye yakın oturan var mı aranızda bilmiyorum ama cami çıkmış ya da şöyle bir şey. Yani dua etmeniz gerekiyor. Yani maneviyatınıza biraz ağırlık verin. Siz de belki farkındasınız. Biraz maddiyata doğru kaymışsınız sanki. Maneviyatınıza önem verin. Sadaka verin. Bir takım hayırlar yapın. Gerçekten bu rahatlamanızı daha da sağlayacak. İşte bir yakınınızda bir şey varsa vefat etmiş ziyarette bunun bir takım aydınlanmalar var ama sizinle ilgili sanki biraz da maneviyat anlamında güçlenmeniz gerekiyor. Yani hayır öyle biriymişsiniz zaten ama biraz ihmal etmişsiniz galiba. Bu sıkıntılardan, koşturmalardan, maddi anlamdaki zorluklardan maneviyata yönelin. Dediğim gibi hayırlar yapın. E, hayırlarla karşılaşın inşallah. E, güzellikler olsun hayatınızda. Bazılarınızla ilgili de şöyle bir şey, böyle e, sanki hayatınızda biri yok ya da uzun süreli bir ilişkiniz olmuş, ondan bir şey çıkmamış, ayrılmışsınız. E, sanki birisi size böyle birinden bahsedecek ya da işte aracı olacak ya da tesadüf arkadaş grubunda otururken e, birisi dahil olacak ve öyle biriyle tar- e, tanışabilirsiniz. Bu, bu kişiden ama ciddi e, bir beraberlik e, teklifi gelecek. Yani bir evlenme teklifi gelecek ama bir takım aranızda farklılıklar var. Yani sanki maddi anlamda mı, aile farklılığı mı, işte bir takım dinsel farklılıklar mı, kültür farklılığı mı bilmiyorum ama farklılık var aranızda. Biraz bu sizi tedirgin edecek ve aileniz de belki hoşuna gitmeyecek ama bu kişinin niyeti ciddi ve de şey birisi, ne istediğini bilen birisi. Belki daha önce ilişkinizden ayrıldınız, evliydiniz ya da ilişkiniz vardı. Onda o özelliği bulamadınız, sahiplenmemiş, sorumluluk almamış. Bu kişi öyle biri değil. Ön yargılı olmayın ve bence bu kişiyi tanımayı deneyin diyorum. Daha sonrasında inanın bu kişi sizin için gayet hayırlı olacak. Yani en azından tanışın, tanımaya çalışın. Hemen kabul etmesinizi ama dediğim gibi bu bayağı size e, güzel tekliflerle gelecek, ciddiyetle gelecek. Evlenme teklifi alabilirsiniz sevgili oğlaklar. Umarım hayatınızda hep güzel şeyler olur. E, o gerçekten o kadar bunalmışsınız ki yani hak ediyorsunuz. Bu ödül zamanı bence sizin için.
Aynı çevrede oturan aileniz, akrabalarınız var mı bilmiyorum. Böyle aynı binada oturan, böyle çevre yakınınızda olan birinin biriyle ilgili sanki bir haber alacaksınız. Bu arada e, <laughs> evet tuhaf olabilir belki ama tanıdığınız birisi, bir e, kız bu, siz kız tarafı oluyorsunuz. Birinin böyle bir biriyle bir e, kaçması var. Yani kaçıp evlenme durumu var. Yani evet garip <laughs> olacak ama böyle siz olabilir misiniz <laughs> bilmiyorum ama e, sanki bir anda evlenecek biri ama bu işte düğümü yok. Galiba kaçarak. Evet. Değişik bir fal çıkmış. Böyle koşturmalar, şaşırır. Yani şaşıracağınız haberler, aileniz içinde bir takım e, karışıklıklar, koşturmalar, çok kötü şeyler değil de yani böyle bir olmadık şeyler e, sanki olmadık şeylerin bir koşturması var. E, ve birinin hamile haberini duyuyorsunuz sevgili oğlaklar. Evet, bu hafta da size falım bu kadar. Umarım her şey gönlünüzce olur. E, dilekleriniz kabul olsun inşallah. E, kanalıma abone olursanız sevinirim. Haftaya tekrar görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.